Galatasaray, Süper Lig'de milli ara öncesinde Kocaelispor deplasmanında mücadele edecek. Ligde son olarak geçen sezon Beşiktaş'a yenilen Cimbom, on dokuz maçlık kaybetmeme serisini bugünkü mücadelede yirmi maça çıkarmaya çalışacak. Aslan bu süreçte on yedi galibiyet iki beraberlik elde etti. Bu sezon Süper Lig'e geri dönen Kocaelispor'da Selçuk İnan yönetiminde üst üste aldığı üç galibiyetin ardından geçen hafta Başakşehir'e yenildi ve yeniden çıkışa geçmek istiyor. Kocaeli'nde ilk on birler belli oldu. İşte maça dair tüm detaylar. Okan Buruk, Icardi en iyilerden biri. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, maç öncesi yayıncı kuruluşa verdiği demeçte şunları söyledi: güzel bir atmosfer var. Bu, maçın kalitesini artırıyor. Rakip seyircinin olması bile bizim için motivasyon. Bugün bu konsantrasyona ihtiyaç var. Icardi ve Osimhen bir sene sonra bir arada oynuyorlar. Icardi sakatlık geçirdi, hazırlanma süresi oldu. Bunlara maç maç, rakibin durumuna göre karar vereceğiz. Bugün defansif olarak da Torreira ve Lemina gibi oyuncular var. altı tane iyi savunma yapan oyuncumuz var. Icardi ve Osimhen'e ön alan baskıları ve top bizdeyken hareketlilikler kalıyor. Icardi'nin oyun görüşü, bitiriciliği ve son pasları takımın en iyilerinden biri. O rolde önemli bir oyuncu olacak. Selçuk İnan, Galatasaray'ın iki forvet oynaması beklediğimiz bir şeydi. Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan, zor bir maç olacak. Galatasaray ligin en güçlü takımlarından biri. Biz de bu maçta iyi mücadele ederek kazanmak istiyoruz. Bunu başarabilecek güçteyiz. Doğru oyunla oynarsak inşallah kazanan taraf biz oluruz. Galatasaray'ın iki forvet oynaması beklediğim bir şeydi, dedi. İlk on birler belli oldu. Kocaelispor, Jovanovic, Ahmet, Balok, Smolcic, Dixie, Line T T Y, Tarkan, Kita, Tayfur, Agyei, Serdar. Galatasaray, Uğurcan, Singo, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Lemina, Torreira, Sane, Barış Alper, Icardi, Osimhen. Kocaeli'de tribünler dolmaya başladı. Kocaelispor Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? dokuz Kasım Pazar günü Kocaeli Stadında oynanacak karşılaşma saat on yedi sıfır sıfırda başlayacak. Mücadeleyi hakem Çağdaş Altay yönetecek. Kocaelispor Kocaelispor maçı beIN Sports bir'den canlı yayımlanacak. Ayrıca maçın canlı anlatımı fanatik nokta com, T R D E, Kocaeli maça hazır, Galatasaray beyaz forma ile sahada olacak.
V A R hakemi belli oldu. Kocaelispor Galatasaray maçının V A R hakemi Ali Şansalan oldu. Avar'da ise Süleyman Özay ile Mehmet Türkmen görev yapacak. Galatasaray'a coşkulu karşılama. Kocaelispor'un paylaşımı, Galatasaray'ın maç günü paylaşımı, Torreira ceza sınırında. Kocaeli virajı öncesi Cimbom'da Torreira ceza sınırında. Uruguaylı orta saha bugün kart görürse, milli aradan sonraki Gençler Birliği sınavında forma giyemeyecek. Selçuk İnan ve Okan Buruk üç kez rakip oldu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan, bugüne kadar üç kez rakip oldu. Bu maçlarda Buruk, Aslan'ı çalıştırırken, İnan ise Kasımpaşa ve Gaziantep'in başındaydı. Oynanan üç maçı da Okan Buruk'un takımı kazandı, iki takımın kırk birinci randevusu, iki takım bugün kırk bir kez karşı karşıya geliyor. Galatasaray'ın yirmi beş, Kocaelispor'un altı galibiyeti var. İki ekibin yirmi iki Şubat iki bin dokuzdaki son maçını Kocaeli beş ila ikilik skorla kazanmış ve Skibbe'nin görevine son verilmişti.